Bu videonun konusu Sosyal Güvenlik Kurumu'na tabi iş yeri kaydı ve sigortalılıktan kaynaklı borç bilgisinin olup olmadığının sorgulanması ve kare kodlu resmi bir belge oluşturulmasıyla ilgilidir. Sorgulama yapabilmek için internet tarayıcımızın arama çubuğuna kaydı yok yazısı yazarak enterlayarak devam ediyoruz. Açılan sayfada iş yeri kaydı borcu yoktur belgesi sorgulama e-devlet yazısı karşımıza çıkıyor. Tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda kimliğimi şimdi doğrula yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Açılan sayfada bizi e-devlet kapısına yönlendirmekte. TC kimlik numaramızı ve e-devlet şifresini girdikten sonra giriş yap yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Yine açılan sayfada kişi seçimi soruyor. Kişi türü gerçek kişi ve tüzel kişi ayrımı var. Biz gerçek kişi üzerinden sorgulama yapacağız. Dolayısıyla gerçek kişi yazısının solundaki yuvarlağı işaretliyoruz. Devam et yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan ekranda belgenin ibraz edileceği kurum yazısının hemen altında seçiniz yazısı var. Dolayısıyla şayet burada yer alan kurumlara belgemizi vereceksek bu kurumlardan birini seçiyoruz. Bu kurumların dışındaki bir kuruma vereceksek ilgili kuruma yazısını seçerek devam ediyoruz. Seçimimizi yaptıktan sonra belge oluştur yazısını tıklıyoruz. Ekranda görüldüğü gibi belgenin sadece bir kısmı ekrana gelmekte. Ekranın sağ üst tarafındaki dosyayı indir yazısını tıklayarak belgeyi bilgisayarımıza indirebiliriz. Ekranda görüldüğü gibi sağ üst ve sol alt köşelerde kare kodlu bir belge oluştu. Belgeyi yakından incelediğimizde Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı tarafından oluşturulmuş bir belge. Tarih, sayı ve konu kısımları mevcut. Konu kısmında SGK'ya tabi iş yeri kaydı ve sigortalılıktan kaynaklı borç bilgisi sorgulanması diyor. Sayın kısmında kişinin ad ve soyadı bulunmakta. Hemen alt kısımda TC kimlik numaramız bulunuyor. Kimlik numarası üzerinden SGK'ya tabi iş yeri için Türkiye genelinde yapılan sorgulamada tarih belirtilmiş. Tarih itibariyle kurumumuzda kayıtlı iş yeri tescil kaydınız bulunmadı. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'na tescil edilmiş bir iş yeri kaydı olmadığı anlamına geliyor. Ayrıca gerçek kişi olmanız sebebiyle kendi sigortanızdan kaynaklı herhangi bir prim borcunuzun bulunmadığı tespit edilmiştir yazısı mevcuttur. Dolayısıyla bu tip yazılar genelde bankalar tarafından veya esnaf kefalet gibi kurumlar tarafından borç durumunuzu gösteren veya iş yeri kaydınızı gösteren sosyal güvenlik açısından bir belge istenildiğinde bu belge kullanılabilmektedir.